Selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Türk Spor'la biliyorsunuz bir kariyere başladık Almanya'da ve şu an birinci sıradayız. Rotterdam'la oynayacağız. on birinci sıradaki. Ligin bitimine çok az kaldı ve bizim herhangi bir maç kaybı yaşamamamız gerekiyor. Çünkü arkamızdan gelen Wolfsburg'la aramızda yedi puanlık bir fark var. Yani en ufak bir puan kaybı bizim için ölümcül olabilir. Maça çıkmadan önce hepimiz çok motiveyiz. Tabii ki de maçın yıldızı, takımın yıldızı olan Kader Hançer bizim.
Şuna bir bak, şuna bir bak.
Gerçekten Kader Hançer bizim gözlerimizi dolduruyor. Müthiş bir performans sergiledi bütün sezon boyunca ki burada da ver, vurmuş olduğu şut da dışarı gidiyor ama olsun. Maça erken başlıyoruz, iyi başlıyoruz derken otuz ikinci dakikada rakibin soldan geldiği pozisyonu bir şekilde çıkaramıyoruz.
Ya sabır.
Tabii ki de sinirler tavan oluyor ve adamlar da sağ olsunlar hani dönüşte güzel bir atak yapıp soldan gelen bu pozisyonu içeri çevirip golü buluyorlar.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk.
Yani sinirler tavan olmuşken dakika kırk altıda ikinci yarıda kendimize gelebilmek adına vuruyoruz ama kaleci çıkarıyor. Bu sinir harbiyle ne yazık ki maçın ilk yarısını bir sıfır kapatıyoruz ve soyunma odasına toplanıyoruz.
Tam bir buçuk gündür size seslenmiyorum. Hala burada aynısınız.
Güzel bir motivasyon konuşması yaptığımı düşünüyorum takıma ve ikinci yarıya da motive başlıyoruz. Çünkü bu maçı gerçekten kaybetmek gibi bir lüksümüz yok ama inanılmaz bir pozisyon kaçıyor burada. Yani Babel'in yaptığı gibi bizim oyuncumuz da vuramıyor. Yine geliyoruz, yine saçma sapan bir pas çeviriyoruz, bir şeyler oluyor. Olmuyor ve maçı bu şekilde kaybediyoruz. E, maç sonunda bir basın toplantısı oluyor.
Başında söylediğim gibi şampiyon olmak istiyoruz. Şampiyon olmayı çok istiyoruz ve şampiyon olacağız.
Bana tabii ki de şampiyonlukla ilgili sorular soruyorlar. Çünkü e, Werder Bremen'le oynuyoruz maçımızı. Kazanabilir misiniz, şampiyon olabilir misiniz gibisinden. Herkese de hak ettiği cevabı veriyorum. Yani burada Kader bir gol kaçırıyor ve ondan sonra neyse kendine gelemiyor. Ben de hemen toparlıyorum. Oyuncuları motive etmek çok önemli. Werder Bremen'in yaptığı bu atada bir türlü durduramıyoruz ve yani golümüzü yiyoruz. Yapacak bir şey yok artık. bir sıfır.
İhtiyaçlarınızı karşılayın için şu maçı alın, benim canımı sıkmayın.
Yani motivasyon konuşmaları da deyince gerçekten insanların aklına da ben geliyorum. İlk yarıyı bir sıfır kapatınca soyunma odasında yaptığım motivasyon konuşması işe yaramış olacaktı diye düşünürken ikinci golü de yiyoruz sağ olsunlar. Tabii ben ve takımın diğer oyuncuları yedek kulübesinde kahroluyoruz. Bu kahroluşa kim dur diyecek diye düşünürken sağ olsun Melike umutlarımızı yeşertiyor. Ama bu gol yeterli olmuyor ve Bremen'e karşı önemli bir maçı iki bir kaybediyoruz. Yine bir basın toplantısı.
Bu çocukların üzerine, bizim üzerimize kahpece plan yapmasınlar. Biz şampiyonluk kaybedebiliriz, olmayabiliriz. Olacağız da onlara inat olacağız.
Sinir seviyesi yüksek bir basın toplantısı oluyor. Bayern Münih'le maç yapacağız ve Wolfsburg'la aramızda üç puanlık bir fark var. Maçı kaybetmememiz lazım. Hemen bir motivasyon konuşması ayarlıyorum ben takımla.
Sizi çok seviyorum.
Pitch, making the game beautiful.
Siz gerçek şampiyonlarsınız.
I love you all. You are the real champion.
Allah yardımcınız olsun.
Yani tek umudumuz bu maçı kazanmak. Çünkü bu maçı biz berabere bile bitirirsek Wolfsburg şampiyon olabilir. Bizim için inanılmaz önemli bir maç. Maçı kaybetmememiz gerektiğini düşünüyoruz. Melike sol kanattan topu taşıyor, içer, içeri giriyor ve topu Kader'e bırakıyor. Kader de ağlarını örüyor ve çok güzel bir gol atarak bizi bir sıfır öne geçiriyor. Yani bizim gerçekten umutlarımızı yeşerten bir gol ama tabii ki de defans üstüne düşeni yapıyor. Hemen bir kademe hatası falan. Kalecimiz de canı çıkıyor, ne yapsın? Hani gerçekten zor. Sağ kanattan gelen bir atağı biz bir türlü engelleyemiyoruz. Yine bir kademe hatası ve yine saçma sapan bir gol yiyoruz tabii ki de biz.
Yeter artık!
Yani sinirler gergin. İlk yarı bitiyor.
Santim santim yaşıyoruz. Beynimiz çatladı, kalbimiz çıktı.
En sevdiğim şeylerden birisi olan soyunma odasındaki motivasyon konuşmasını yaptıktan sonra ikinci yarıya hızlı bir başlangıç yapmamız gerektiğini takıma iletiyorum. Çünkü bu şekilde ilerleyemeyiz. Topu kazandıktan sonra topu direktmen ileri veriyoruz ve üzerine düşeni yapıyor Kader. Müthiş bir gol atıyor. Takım hep beraber toplanıyor. Yani bu birlik beraberliği gerçekten seviyorum. Şampiyonluğa ne kadar inandığımızı da buradan anlayabiliriz zaten. Biz böyle derken dakika altmış iki, altmış bir gibi Kader yine sahneye çıkıyor ama istediğimiz sonucu alamıyoruz ne yazık ki. Dakika seksen iki oluyor. Kademede inanılmaz bir boşluk ve inanılmaz bir hata ve, e, Schüller bunu kaçırmıyor. Maç iki ikiye geliyor. Dakika seksen ikide biz tabii ki de hemen bir kontra şansı buluyoruz ve santradan aldığımız topu dakika seksen beşte ağlara bırakıyoruz.
Davulcu! Vur davula!
İnanılmaz bir sevinç var tribünlerde ve bizde. Ama yine de yüreğimiz ağzımızda atıyor.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Yani Schüller'in bu şutu iyi ki de direkten dönüyor. Yoksa maç berabere bitebilir ve inanılmaz bir hüzün yaşayabiliriz. Hakemin de son düdüğüyle beraber tabii ki de sahada inanılmaz bir sevinç ve inanılmaz bir kutlama başlıyor. Çünkü hak ettik. Yani bizden gerçekten böyle şeyler beklenmiyordu. Gülbin sağ olsun bizim takımımızın kaptanı kupa ellerinde yükseliyor. Bu anı gerçekten bütün sezon boyunca bekledik. Bize dediler ki yapamazsın, edemezsin, olmaz. Daha yeni bir takımsınız, işte anca orta sıralarda bitirirsiniz ama hepsine gereken dersi verdik ve hemen bir basın toplantısı yapıyoruz.
Büyük takım tecrübesi yok, yapamaz dediler. Rakiplerinin kadrosu daha iyi, bu işi götüremez dediler. İlk dört haftada bir galibiyet alınca Ocak ayını göremez dediler. Seri galibiyetler sonrası tamam iyi gidiyor ama finali yapamaz dediler. Dediler de dediler. Peki Sergen Yalçın ne yaptı?
Olmayanı oldurdu. Yapılamaz deneni yapan adamlardan biri
Yani gerekenleri söyledikten sonra da gol kralı Kader var. yirmi bir maçta yirmi yedi gol. Birgül de asist kralı oluyor. yirmi bir maçta on dört asistle.
Zero Arena in Sinsheim.
Bizim için artık hani tamamen böyle bir formaliteden oluşan Hoffenheim maçına çıkıyoruz ama rakip bizi hafife alıyor herhalde.
My name is into the penalty area. That's a must. Oh, they might score here, Stuart.
Direktmen bir sıfır yenik durumla maça başlıyoruz.
Oh! Enjoy this one, Derek.
Dakika iki gibi.
What a great season they've had. Oh, wait a minute, Stuart.
yirmi birinci dakikada da ikinci golü yedikten sonra biz de hemen bir şaşırıyoruz yani.
Look what's happening. It's gone in. Ne oluyor lan? He?
Yani kendimize gelmemiz lazım ama bir türlü kendimize gelemiyoruz ve rakip de üstümüze çok geliyor.
The crowd encouraging them to take it on. Can they cover up?
Herhalde şampiyon oldu bunlar salar diye.
And a big moment because the referee has pointed to the...
Dakika otuz altıda hemen bir penaltı oluyor ve maç üç sıfıra geliyor.
And they may get three nil. In it goes.
Yani sinirlerimizin tepede olduğu bir anda elli ikinci dakikada sağ olsun Hüseyin üstüne düşeni yapıyor ve golü atıyor.
That's a good pass. Can she finish? And in. Hits it so cleanly and with power.
Maç üç bire geliyor.
That's a great finish.
Bu arada rakip çıkarken aldığımız bir topla da sağ olsun Melikeciğim güzel bir atakla golü atıp üç ikiye getiriyor.
And getting the better of a marker. Oh, big opportunity.
Yani geri dönüş mümkün olur mu düşünceleri eşliğinde dakika seksene girerken sol kanattan Karabulut'la girdiğimiz bir atakta ara pası ve Melike hocam sakin olun ben buradayım diyor.
That work out. Just needs to stay calm. Yes!
<laughs> Cevap.
Now breaking at pace.
Yani keyifler inanılmaz yerindeyken yeter artık derken dakika seksen dörtte Melike hat-trick'ini yapıyor ve maç dört üçe geliyor.
Potential danger. Could be. Oh, it's astonishing. One of the greatest comebacks you're ever likely to see.
Bizim için inanılmaz şeyler yaşandı.
Into an end.
Yani müthiş bir sezon finali oldu.
Well, the fans, there's the whistle, and the celebrations can truly begin in earnest now.
üç sıfırdan dört üç maçı harika hak ederek kazandık. Melike de zaten maçın yıldızıydı. Yılın oyuncusu ödülleri verilirken isimler tabii ki de belliydi yani. Kader'in bu ödülü kazanacağını hepimiz emindik ama neden Michael Jackson gibi giymiş onu anlamadık hiçbirimiz. Yani ben niye bu kadar mutsuzum onu düşünüyordum. Sadece o Michael Jackson falan. Sezonun oyuncuları arasında bizim oyuncularımız var. Kader, Bilgür, e, Güler, Karaağaç ve Akça, e, Akçaağaç gibi kalecimiz, defans, yani bütün takım bizden oluşuyor diyebiliriz. Şampiyonluk kutlamaları da inanılmaz iyi geçti. Beklediğimizden daha iyiydi. Bütün takımdaki böyle Kreuzberg'deki bütün Türkler etrafımıza toplanmıştı ve çılgınlar gibi kutlamayı yapıyorduk. Bütün taraftarlarımız oradaydı.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar burada.
Kutlamalar tabii ki de sabaha kadar devam etti. Eğlendik. Güzelce sezonun yorgunluğunu atmak için artık üstümüze düşenleri yaptık. Takım heyeti benimle konuşmak istedi. Hani hocam yeni bir sezona var mısınız diye. Dedim tabii ki de varım. Hemen kiralıkta olan oyuncularımızı geri getirdik. Çünkü onlara sezon içinde ihtiyacımız olacak.
We've travelled to the east coast of the Iberian Peninsula.
Bizim rotasyona ihtiyacımız var.
We're in Valencia at the Estadio Mestalla.
Hazırlık maçlarına hemen başlarken Stade de Reims ile bir maç oynayacağız. Yani hızlı bir başlangıç oluyor bizim için ama işte o ara sezonu hızlıca geçmek istedik.
Get their match fitness. Coaches develop tactics, new side. Oh, and a this to make it one nil.
Yani çünkü tatile, tatile gidenler oldu geldi.
And the post getting in the way.
Penaltı oluyor maçın altıncı dakikasında, iyi ki de direkten dönüyor falan.
Perfect modern day fullback.
Böyle böyle derken biz,
Defends well in. Oh, that is a superb save.
biz gol ararken kaleci, rakip takımın kalecisi çok farklı pozisyonlara giriyor. Gerçekten ilginç bir oyuncu.
Gives it a go.
otuz ikinci dakikada biz golü yiyoruz ve kaleci deliriyor.
Oh, back of the net.
Yasir vurdu, Volkan karşıladı.
Yani haklı mıdır?
That goal has shaken them up.
Bence haklıdır. Çünkü büyük kademe hatası var.
Oh, fancy footwork.
Bu gole cevabımız tabii ki de gecikmiyor. otuz dördüncü dakikada Kader ben buradayım hocam diyor.
Oh, it's there for him. Oh, there it is.
Sağ olsun hepimizin yüzünü güldürüyor. Ama dakika otuz dokuzda hemen bir boşta kalan top ve saçma sapan bir gol yiyerek iki bir geriye düşüyoruz.
Ne olduk hocam böyle ya? Elimiz ayağımız, evet, sesimiz kesildi ya.
Gerçekten perişan bir haldeydik. İlk yarı böyle bitince ikinci yarıya da hani bir umut başladık ama gerçekten bir gün orada bizim umutlarımızı yeşe-, yeşertti. Kader gerçekten kendine yakışan yapıp Quaresma golü attı ve Hüseyin de uzun bir süreden sonra forma şansı buldu ve geri dönüşünü müthiş kutladı. Yani o kiralıkta kaldığı süreç kendisine yaramış gerçekten. Müthiş bir gol attı uzaklardan. Yani maçlar arasında çok fazla bir zaman aralığı olsun istemedik. Yani hızlı arka, arka arkaya maçlarımızı yapalım dedik. Çünkü derler ya ritim kaçıyor. Bizde de öyle oluyordu. Ve Houston'la Amerika'daki bu kupaya katıldığımız bu kupada bir maç yapacaktık. Mesela şurada bu çalımı biz nasıl yedik? Ben hala onu sorguluyorum. Buna da çalışacağız ayrıca. Adamlar ikinci yarıda attılar golünü, bir sıfır öne geçtiler. Dakika seksen bir seksen iki gibi tabii biz ataklarımızı geliştiriyoruz ama duvar gibi defanslar var. Çok iyi defanslar. Ama tabii ki de araya atılan bir topun önüne kimse geçemiyor ve maç bir bir. Bu şekilde maçımızı bitiriyoruz. Hadi dedik bir diğer maça geçelim hani hiç zaman kaybetmeden. Diğer maçımız da Real Sociedad'da, İs-, İspanya'nın güzel köklü kulüplerinden birisi. Yani frikik kullanılıyor ve gelen oyuncu topa kafayla vurup avuta çıkarmasını sağlıyor. Burada yine saçma sapan bir çalım yiyoruz. Yani anlamadığım şeyler yaşanıyor. İlginç.
Gene başladı, gene başladı.
Yani anlam veremiyorum neler yaşandığına ve bu golden sonra tabii ilk yarı bir sıfır bitiyor. Herhangi bir soyunma odası konuşması yapmak istemedim çünkü gerek de yok. Yani hazırlık maçıydı zaten.
Şuna bir bak, şuna bir...
Kadercim de üstüne düşeni yapıp müthiş bir gol attı tabii ki onu alkışlatmak olmazdı. Ve hocam diyor siz sakin olun, ben buradayken bize bir şey olmaz. Durum iki bire gelmişken dakika seksen dörtte bir gol daha yiyoruz ve şaşırıyoruz yani.
Peki hiçbir şey söylemiyorum.
Yani dilimizin bağlandığı anlardayken dakika doksan üçte adamlar bizim fişimizi çektiler ve maçı üç iki kaybettik.
Yazıklar olsun. Söyleyecek başka hiçbir kelimem yok. O kadar sinirli ve moralim bozuk yani. Hiç tadım yok yani.
Yani kaybetmememiz gereken maçı kaybettik. Hemen ardından Leverkusen maçını kazandık ve oyuncu aramaya başladık transfer için. Mehmet'i takıma katmak için hemen pazarlık masasına oturduk.
Ha, fiyat aralığınız ne kadar?
bin iki yüz Y T L ve beş bin Y T L arasında değişiyor beyefendi.
Tamam üç yüz. üç yüze sar bana. Ver elini. üç yüz sar.
Mehmet'i masaya oturttum.
Hoş geldiniz.
Menajeriyle konuştuk, anlaştık ve kendisini artık takımımızın bir oyuncusu olarak görmek istediğimizi onu söyledik.
Vay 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 vay, beyimiz de gelmiş. Hoş geldin yürüyen.
Mehmet'i de takıma kattıktan sonra Frankfurt'ta olan maçımızı bir bir berabere bitirdik ve hemen ardından Şampiyonlar Ligi'ndeki grubumuza baktık.
Evet. Duygulandınız. Duygulandınız.
Evet, maalesef.
Evet.
Teşekkür ederim.
Bakalım yeni sezonda neler olacak. Kendinize iyi davranın.